Değerli takipçilerimiz, bugün İzmit Perşembe Pazarı'ndayız. Doğu Kışla'da kurulan pazardayız. Bugün pazar fiyatlarını alacağız esnaflarımızdan. Ayrıca e, çiçek tezgahı bulduk. Çok güzel rengarenk çiçekler var. Adeta dağlarına bahar gelmiş memleketimin dedirten çiçekler var. Şimdi çiçek fiyatları ve çiçek piyasası hakkında genç kardeşimizden biraz bilgi alacağız. Haydi Ayşe'cim, şimdi genç kardeşimize mikrofonlarımızı yöneltiyoruz. Hayırlı işler kardeş, kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Çok güzel, birbirinden güzel renkli renkli çiçekler görüyoruz burada. Kaç çeşit çiçeğiniz var?
Bin bir çeşit çiçek var.
Bin bir çeşit çiçek.
Bin bir çeşit çiçek var. Markasına göre değişir. Mart çiçeği, kır çiçeği hepsi var. Sezonluk çiçekler.
Kaç liradan kaç liraya kadar fiyatlar?
on liradan yüz liraya, iki yüz liraya kadar gidiyor. Sevgilisini alan var, pazarda satan var.
on lira olan hangisi? Bir gösterelim izleyici.
on lira olan bak şunlar. Mart çiçekleri.
Mart çiçekleri hangisi, bunlar mı? Evet Ayşe'cim, bunlar Mart çiçeğiymiş. Mart ayı bitti, Nisan geldi, Mayıs geldi, Haziran geliyor ama olsun. Biz yine de Mart çiçeği alın diyoruz izleyicilerimize. Şunlar da çok güzel. Bunlar ne çiçeği?
Bunlar çok güzel. Bunlar saksı. Balkon çiçeği.
Saksı çiçeği, balkon çiçeği. Bir bakalım. Evet, şöyle topraklarıyla satılıyor bunlar.
Tabii şu şekilde çıkartayım göstereyim istersen.
Hı hı, olur. Hmm, çok şeker değil mi Ayşe? Bundan sana hediye alayım mı? on liraymış. Fiyatı da çok ucuz.
Ama şu an ekonomi batık durumda.
on lirayı dahi alamıyor mu vatandaş?
Alamıyorlar. Alamayanlar da var.
Peki şunlar ne çiçeği? Çok güzel. Bunlar da salkım salkım.
Bunlar küpeli.
Küpeli. Küpe.
Tabii küpeli.
Evet izleyiciler, böyle güzel küpe çiçekleri de var.
Bunlar açarlar, yayılırlar, böyle giderler. Kapı süs çiçeği bunlar. Kapının önüne koyarsın böyle uzar büyür gider.
A, hı hı. Artık ha- havalar ısındı, yaz geliyor. Ucuz çiçek arayan varsa İzmit Perşembe Pazarı'na çıkın çıkın gelin diyoruz.
Tabii parası olmayana bedava da veriyoruz.
Parası olmayana bedava arkadaşlar. Ö- Özgün Kocaeli'nin selamını söyleyeyim.
Her şey para değil. Abla para yoksa sıkıntı yok.
Parası olmayana bedava.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok abla.
Hanımefendi merhaba.
Merhaba.
Arkadaş dedi ki parası olmayana bedava dedi.
E ben de öyle dedim ona, param yok dedi. Şimdi çiçeğimi istiyorum.
Evet.
Canlı şahitler.
Evet, çiçek istiyor vatandaşımız. Bir çiçek istiyor vatandaş. Bakalım verecek mi vermeyecek mi?
Göreceğiz.
Evet, gidiyor, alıyor, çıkartıyor çiçeği yerinden.
Buyur ablacığım.
Oo, oley!
Teşekkür ederim.
Hediye etti.
Teşekkür ederim. Hayırlı işleriniz olsun.
Peki o zaman diyoruz ki Özgün Kocaeli gazetesi takip etmeyi unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızdan ve internet sitemizden.
Takip ediyorum. Takip ediyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Günün talihlisi, isminizi öğrenelim.
Instagram'da Birgül Caner.
Birgül Caner günün talihlisi oldu sayın izleyiciler. Bizi izleyin, kazançlı çıkın. Herkese kolay gelsin, hayırlı işler diliyoruz.
Size de çok kolay gelsin. Hoşça kalın.
Sağ olun.